Asil, Doğa neredesiniz? Burada mısınız? Ne yapıyorsunuz siz burada? Neler yaptınız? Hav hav mı oldun Asil? Ay. Ay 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 ay. <laughs> Beni ısırdı. <laughs> Dur. Yavaş, bir yerine vuracaksın. Yerini bozdun. Ay Doğa tamam. <laughs> Doğa.
Doğdum.
Hav hav yemek mi yiyorsun? Doğa sen ne yapıyorsun?
Memelerimi.
Sen de mi yemek yedin? Tam o kadar yenmez o kadar. Hayır, pis olur öyle. Şakacıktan. Güzel olmuş mu evin?
Orada.
Evet.
Meme.
Hav hav olduysan orası senin kulüben.
Kulübe.
Evet.
Meme, meme.
Hav hav burada oyuncaklar getireyim mi? Oynar mısın?
Ona.
Ne getireyim sana?
Orada.
Oyuncak mı getireyim?
Ne?
Tamam. Asil sana da getireyim mi? Gel yerine geç, sana da getireyim. Asil'inki de çok güzel olmuş. Yastıklardan kulübe yapmış kendine. Hangi oyuncaktan getireyim Hav Hav? Hangi oyuncakla oynamak istersin?
Orada memek dedi, memek. Dinozor, bir de kaplan dedi. O kadar dedi.
Tamam.
Okula dedi.
Tamam. Şimdi ben gidip getireyim size. Bakalım neler götürsek acaba? Neler götürebiliriz? Doğa seçebilirsin buradan kendine. Tamam. Şuradan bakalım bir. Bütün oyuncakları da karıştırmışsınız birbirine. Aradığım bir şey bulamıyorum ki. Bir tane şöyle bir bardak götürelim. Şurada şöyle kapatılır.
Ben abi.
Top götürelim. Ne aldın Doğa? Top mu aldın? Tamam. Tamam, birlikte ayarlayalım, götürelim onları. Gel sepetine koyalım. Gel. Şunun içine koyalım oyuncaklarını. Gel böyle, ben sana vereyim, sen koy, olur mu? Gel. Al Doğa. Al bunu koy. Ondan sonra bakalım bakalım. Asil dinozor istemişti. Dinozor koy. Bir de mısır al. Mısır yersiniz. Bir tane top vereyim. Yeşil bir top. Aa, bir tane ayıcık. Bunu da koy. Hı hı. Şöyle bir kalıp var. Mavi. Tamam, şimdi şu yukarıdaki yeri çekelim.
Ya,
Ah, onu da koy. Kitap da okursunuz. Başka.
Düştü.
Düştü mü? Ah. Bir tane yeşil armut. Tamam. Hmm. Tamam. Şunu da al. Mavi bir ördek. Yeterli mi bu kadar?
Ne?
Sepetin doldu. Şimdi bunu şöyle tut götür. Bekle. Dur ben kitabını alayım. Asil'le birlikte oynayın, tamam mı? Al. Hadi götür onu.
Şunu da getir.
Al kitabını da götür.
Tabii de.
Evet, götür bakalım. Asil Doğa oyuncak getirdi. Götür, abine de ver. Tamam, biraz daha ver. Al Asil. Doğa bana yardım etti Asil. Bak hepsini getirdik, sepete koyduk. Tamam, sen kendine de al Doğa, onlar da senin olsun. Ha, oraya mı koyacaksın hepsini?
Bu da güzel.
Tamam. Bir daha mı getireceksin? Tamam. Koy. Aa. Evet, bir sürü şey aldın. O atı kim boyadı Doğa? Atı boyamışsınız.
Baba bunlar.
Baban mı boyadı? Allah Allah. Onlar da sana yeter mi? Yetmez mi? Şöyle kapatalım, götürebilirsin. Bak şöyle götüreceğim. Şuradan tut. Ya da kapatalım.
Alemine. Dedek.
Tam onları da kendi yerine koysana anneciğim.
Bunu kollar.
Oyuncaklarını mı diziyorsun Asil? Çok güzel olmuş.
Ben de
Doğa sen de dizdin mi? Bakayım bir.
Benim çok güzel abla.
Aa, hadi sepetindekileri de çıkar da dizi öyle. Sepetindekilerini de çıkar. Bak şuradakiler var ya Doğa. Bunun içindekilerini çıkar da diz. Evet.
Şöyle şöyle.
Kitap mı okuyordun Asil?
Ben ben çok abuli şabi şabi abuli şabi şabi.
Koydun mu Doğa? Ah. Şöyle yan yana dizelim.
Uçak da burada dursun. Şöyle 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 şöyle.
Bir tane sarı bir civciv.
Bitti. Dedi. Bitti. Bitti. Ha.
Tamam Doğa senin de var ya, gel oyununu bozma onun. Gel. Tamam gel bu tarafa bak, seninkiler de bu tarafta.
Aa, o benimdi. Arabam de. Dur. Dur. Aa, baba. O benim avuçumdu.
Armut ver de armut yesin hadi abisi. Acıkmış o da. Bir tanesini verir misin?
Ma. Ma.
Hadi.
Tutmuş oyuncaklarımı.
Oyuncakları var ama onun meyvesi yokmuş, sebzesi yokmuş. Acıkmış Doğa, değil mi?
Bu da senin. Bu sonra.
Bak abin veriyor Doğa şimdi sana bir tane yiyecek verecek. O ne?
Şimdi bak. Anne de olsun, tamam? Tamam. Baba. Baba.
Hadi herkes kendi yerine girsin.
Baba. Bu da, bu da, bu da, bu da.
Doğa orası market mi?
Benim marketim. Bu da ver, bu da. Aa, burası benim evim. Benim o. Vallahi şu yapın içine böyle beklerler, değil mi?
Evet çıkar hadi.
Ben de söyleyeceğim.
Sen de çıkar. Biri ne yaparsa diğeri de aynısını yapıyor.
Burada. Atmıyorum ben. Bu ben dedim ben. Öyle ben dedim. Şurada.
Dur ben sana yardım edeyim.
No, no, no.
Hoppa. Asil sana misafir geldi, misafir geldi. Evini merak etmiş. Misafir geldi bak, karnı acıkmış. <laughs> Hadi iç ondan Doğa.
Ben bitti. Hadi.
Ha, bir de öpücük atıyor bak.
Misafir.
Evet misafir. Öp abini.
Hadi.
Bak öpüyor abisi seni. Hoş geldin de Asil sen de.
Hoş geldin Doğa.
<laughs>
Evet, çok güzel. Tamam. Tamam. Kolay. Arapam.
Çay mı yaptın bana? Çok güzel olmuş. Teşekkür ederim.
Güzel olacak.
Evet, çok güzel oldu.
Düzenlim evimize.
Düzenliyor musun?
Düzenlim.
Aa, teşekkür ederim. Muz getirmiş. Bana mısır getirmiş sarı sarı.
Ah, uş, uş, uş.
Evet, Asil'in uykusu gelmiş. Uyuyacak mısın Asil? Uyu biraz hadi, dinlen. Doğa sen de yat biraz. Evine yat da dinlen. Aferin. Görüşürüz.
Görüşürüz.